Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Ice Scream animasyonlarıyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. D H Animation'ın yapmış olduğu arkadaşlar yepyeni üç tane bölüm gelmiş ve sizlerle beraber hikayeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Ice Scream Rod biliyorsunuz arkadaşlar, ee, bir tane karakola gidip de mister Meat'i kaçırmaya çalışıyordu. Hala karakolda. Hala karakolda bir türlü kaçıramadı. Bakalım bu seferki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. D H Animation kanalında açıklama kısmına bırakıyorum. Onun kanalına da oradan ulaşabilirsiniz. Laf fazla atmadan şöyle bir play deyip başlayalım bakalım.
Stay where you are, or I sh-
Aha, olduğu yerde kal yoksa ateş ederim diyor.
Don't worry, Mister Meat.
Bu arada e, Türkçe altyazı var arkadaşlar. Merak etme mister Meat.
There's enough bullets for all.
Herkese yetecek kadar mermim var.
And I advise you to put the weapon down and get out of the way.
Aa evet, birini vurmuştu bu. Vallahi birini vurmuştu. Silahını indirip e, yoldan çekilmeni tavsiye ederim.
Otherwise your guts will fly apart in different directions.
Yoksa bağırsakların farklı yönlere uçar.
You can't run away. I've already called for backup. They're coming here already.
<laughs> Zaten destek çağırdılar, buraya geliyorlar. Allah!
Oh, you're an asshole.
Aa, Rod'u bacağından vurdu lan.
I warned you.
Sen bir pisliksin dedi. Allah! Bu polis de gitti arkadaşlar. Aa bu, bu Oha, paramparça oldu gerçekten. Ama Rod da vuruldu arkadaşlar. Bacağından vurdular onu.
Mister Meat, keep up.
mister Meat. mister Meat devam et, devam et bakalım. Bu arada arkadaşlar ikinci animasyonumuzun Türkçe altyazısı yok ama e, onu ben kendim çevirmeye çalışacağım. Oğlum adamı gerçekten parçalanırdı.
I think I'll need.
Sanırım e, beni buldum dedi. Aha, o da tabancayı aldı arkadaşlar. Polisin tabancasını aldı. Oo, ortalık fena kıyamet kapacak ha. Bu kim lan? Ha, bu da diğer polis. Diğer polis, eli kollu olan polis değil mi o?
What happened here?
Ana, Roblox'lar geldi.
Why is the security unconscious on the floor?
Destek geldi arkadaşlar. Bu arada ne oldu?
Looks like someone planned an escape.
Neden güverde yerde yatıyor? Görünüşe göre biri planlamış gibi.
I saw Andrew's car on the parking lot.
Kaçış e, Andrew'in arabasını park yerinde gördüm.
Means he's already here.
Demek o zaten burada demek.
We need to find him.
Allah Allah.
He probably knows what the deal is.
Onu bulmamız lazım. Muhtemelen anlaşmanın ne olduğunu biliyor.
You can guess all the information from me.
Benden tüm bildikleri bilgileri tahmin edebilirsin diyor.
I will gladly tell you everything.
Sana her şeyi seve seve anlatacağım. Şimdi silahı çıkardı.
I forgot my pistol at home.
Lan.
What did you say? You forgot to piss at home.
Bunlar ne yapıyor? Bu yanındaki <laughs> hadi bu polis Roblox'u da yanındaki de bu polis. Aha, elinde silah var oğlum, elinde silah var bak. mister Meat'te de var arkadaşlar. Aha, onları da dondurdu lan. Oğlum bro hem silahıyla donduruyor hem ağzıyla donduruyor. Aha, Roblox'takileri de gitti arkadaşlar. Aha, onlar da paramparça oldu. Vallahi Rod sen neler yapıyorsun?
Follow me. There's nobody here.
Aha, biri biri saklanıyor lan orada. Beni takip et. Burada kimse. Allah! Vuruldu. Rod kolundan vuruldu.
He shot me right in the shoulder.
Ha, o, o beni omuzumdan vurdu dedi.
You took down the cops by yourself. Not everyone can do it.
When I was little, Cloudy kids bullied me, so I learned how to fight back from them.
Allah, Rod gerçekten vuruldu arkadaşlar. Rod vuruldu. Bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Vallahi çok kötü.
Wait.
What happened? Why are we stopped?
Bekle. Ne oldu? Neden durduk?
Why haven't he blow up Yet?
Neden hala patlamadı mı? He bu. Patla bakalım. He o da patladı sonunda.
We can go now.
Patladı patladı. Şimdi gidebiliriz. Güzel. Arkadaşlar Rod yaralandı. Rod ölecek mi yoksa? Aha ikinci animasyonumuza geçtik. Ee, ikizler burada şu anda. Hop dondurmalar kafasına düşecek şimdi. Aa ne oldu? Dondurmayı kafana düşürdük değil mi? He? Aha Rod'un fabrikası lan burası. Oğlum kafayı mı yedin lan sen? Çak bak.
Something fucked up's going on here.
He? Burada değişik şeyler oluyor diyor. Vallahi burada değişik şeyler oluyor diyor. Burada değişik şeyler olmuyor. Sen kafayı yedin oğlum. <laughs> Manyak ya. Evet şu anda fabrikada. Aha. Granny'nin ee, sevgilisi arkadaşlar. Granny'nin sevgilisi Grandpa burada. Biri şu anda Grandpa'yı da izliyor.
Granny, is that you? Don't be scared.
Hey sen misin?
It's me, my sons, and I came here to free you.
Aha. Benim diyor. Oğlum senin için geldim diyor. Bu kim lan? Kim bu? Saklanan kim arkadaşlar acaba? Bakacağız şimdi, anlayacağız kimin olduğunu. Allah ortalık karışık. Ortalık karışık.
Oh, for fuck's sake!
Lan lanet olsun dedi. Ne oldu? Ne oldu ki?
Hey, man. You okay?
Hey adamım. İyi misin?
You look weird.
E, garip görünüyorsun diyor. Aa! Boss Rod değil mi lan bu? Vallahi Boss Rod galiba arkadaşlar. Boss Rod'u buldu fabrikada. Hey adamım kötü görünüyorsun falan dedi. Bunu en son yakmıştık evet. Alev silahıyla yakmıştık arkadaşlar. Boss Rod'u bulduk. Aha bunlar da Rod'un e, işçileri. Bunlar iyileştirmesin şimdi Boss Rod'u. Boss Rod geri dönecek sanırım.
Did you call your friends? Come on!
Hey gel gel gel.
I will disassemble you for parts one by one.
Gel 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 çabuk gel, bunları iyileştirelim diyor. Aha üç tane işçi geliyor. Gel bakalım. Evet şu anda son animasyonumuza geçtik arkadaşlar.
Where were you the last time we saw each other? When some blue fluffy freak had caught you in the and made you dance on the stage, even with no music.
Bakalım neler olacak. Ee, Granny ile bu arada Pennywise'ın yani e, korkunç palyaçonun arkadaşlar biliyorsunuz planları falan vardı diğer kardeşine e, karşı.
What is she talking about? That's bullshit.
Bakalım neler olacak. Evet.
Oh, yeah, it's funny.
Oo, yeah, evet. Bunun Türkçe altyazısı var bu arada.
What it even would dance with no music?
Evet, müziksiz dans etmesi bile korkunç.
Hmm. So where did you disappear after that?
Hmm, öyleyse nereye kayboldun ondan sonra?
I decided to go for a little walk.
Karar verdim, biraz e, yürüyüşe çıktım.
It was night. I really wanted to eat.
Geceydi.
I found a donut on the path.
Oğlum bir dakika ne anlatıyorsun sen ya? Ye- yemek yemek istiyordum falan diyor.
Couldn't resist eating it. Then another one, third one.
Yolda bir donut buldum. Onu yemeye karşı koyamadım.
Then suddenly from somewhere there appeared a mutant rabbit.
Sonra üçte bir tane daha sonra aniden bir yerlerden mutant bir tavşan çıktı.
The donut must have been his, and he got angry that I had eaten them.
Donatlar onun olmalı ve o sinirlendi.
We started fighting, and then I remember nothing.
Onları yediğimi kavga etmeye başladık. Ve hiçbir şey hatırlamıyorum. Niye anlattı lan ben de anlamadım ki arkadaşlar.
How boring my life is.
Sanırım e, gece vakti dışarıya çıkmış. E, karnı acıkmış donat yemeye ama karşısına gizemli bir tane tavşan çıkmış.
Many, what's about the shotgun?
Did you find it?
Av, av tüfeği hakkında ne buldun?
Granny, tell me please, how come in such a small box?
Aa, o şey değil mi? Tavşan değil mi la bu? Vallahi o tavşan ha.
There's a shotgun.
Küçük kutuda aa şey var lan.
How do I know? You tell me.
PlayStation kolu falan var.
There's no shotgun.
Aha, seni nasıl tanıyacağım?
But there's also this paintball gun though.
Bana av tüfeği olmadığını söyle. Ama bu paintball silahı da var ama bence sana yakışır.
I think that suits you.
Do you want my enemies to die of laughter when I pull out this gun?
Granny seni dövecek şimdi.
I need a shotgun, and you can keep this toy to yourself.
Bu silahı, bu silahı çıkardığında düşmanlarımın gülmekten ölmesini ister misin? Bir av tüfeğine ihtiyacın var ve bu oyuncuyu kendine saklayabilirsin diyor. <laughs> Ulan paintball silahıyla düşmanlar nasıl vursun o manyak? He? Aha geldi gene bu deli manyak. Bak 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 şimdi bak.
Penny is on the phone.
Everything's okay.
Telefon arabası.
Did she check?
Yeah, yeah, it's cool.
Her gün bir şey kontrol etti.
She haven't suspected anything.
Evet evet harika. Hiçbir şeyden şüphelenmedi diyor.
By the way, it turns out that some blue freak made my nice brother dance without music.
Bu arada aha bak bir şeyler, mavi bir ucubenin güzel kardeşim müziksiz dans ettirdiği ortaya çıktı diyor arkadaşlar.
I don't need that information. Don't take too long. Come back in a couple of hours.
Oğlum korkunç palyaço başka birine çalışıyor lan.
We need to discuss something else.
İhtiyacım yok. Çok uzun sürmez, geri gel. Ee, başka bir şey tartışmamız gerekiyor diyor. Bak buradaki olayları anlayamadım şu anda. Telefona baksanıza ne kadar güzel. <laughs> Ya düğmeye bas bakalım. Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Onlar da çok güzel videolar. üç tane mükemmel animasyon izledik ama en önemlisi de Ice Scream animasyonu. Ne oldu? Vuruldu oğlum, Ice Scream kolundan vuruldu. Ve ikinci animasyonumuzda arkadaşlar bizim e, Rod'la beraber onu alev silahıyla yakmıştık. Boss Rod e, bulundu. Boss Rod ortaya çıktı. Sanırım oradaki üç tane mini Rod'lar, işçiler arkadaşlar Boss Rod'u e, kaldıracak, iyileştirecek gibi bir hal vardı. Ve son animasyonumuzda da bu korkunç palyaço başka birine çalışıyor. Kime çalışıyor bilmiyoruz. Yakındaki yeni videolar çıkınca göreceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.